Nüket Hocam, buyurun isterseniz. Evet, öncelikle oturum başkanlığı yapan hocalarımızdan sadece Nüket hocamız kaldı. Nüket hocamıza dönmeden önce salondan söz isteyen hocamız veya katılımcımız varsa önce onlara söz verelim. En son Nüket hocam kapatmış olsun. Var mı efendim söz isteyen? Buyurun.
Ben küçük bir eleştiride bulunabilir miyim?
Tabii buyurun.
Bu çalıştay, yani program böyle ayrıntısı hiçbir sosyal medyada duyurulmadı. Program ayrıntısını öğrenmek için hani buraya kadar gelmem gerekti. Ya geldim, dinliyorum ama hani diğer arkadaşlarım için belki sadece katılmak istedikleri bölümler olabilirdi. Ama hiç kimse gelmedi. Hani ben daha fazla duyurulmasını isterdim bir öğrenci olarak Ege'den.
Aslında bizim TÜBA'nın sayfasında Çalıştay'ın programı ve Çalıştay'la ilgili bilgiler paylaşıldı.
Ya ben baktım ya ben göremedim. Yani sadece şu sayfayı gördüm.
Yani hayır, onun altına inerseniz bilgi vardı, onun altında da program vardı. Tıklayıp PDF olarak indirebilirdiniz. Aynı tanıtımın linki Ege Üniversitesi tarafından da paylaşıldı. Hatta TÜBA'nın Twitter ve şey hesabı da var. Facebook, yani sosyal medya hesapları var. Oralardan da paylaşıldı. Tabii bu tür aktivitelerden daha sonra haberdar olmak istiyorsanız TÜBA'nın kendi ana sayfasında sosyal medya adresleri var. Onları takip ederseniz zamanında daha çok haberdar olursunuz. Aslında paylaşıldı ama siz bir şekilde ulaşamamışsınız.
Yani ben direkt Instagram'dan baktım.
Bari bir tanesini de
Evet. Ama teşekkürler. Bundan sonraki faaliyetleri belki daha önce haberdar olur, takip edersiniz. Başka soru veya değerlendirme yapmak isteyen hocamız var mı? Evet, vakit de bir hayli ilerlediği için herhalde söz isteyen kimse de yoksa son sözü Nüket hocama bırakacağım. Bahattin hocam burada mı?
Yok.
Herhalde dışarıda bekliyor olabilir. Bahattin hocam tabii Ege Üniversitesi'ni temsilen buradaydı. Ona üniversitedeki misafirperverlikleri için bir kez daha teşekkür ederiz. Hocam buyurun, siz Kapatalım.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra yemeğe gideceğiz herhalde.
Teşekkür ederim.
Bazı hocalarımız ya uçağa ya başka transfer yöntemleriyle evlerine dönecekler. Katılımlarınız için ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka çalıştaylarda görüşmek üzere diyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Öncelikle bu saate kadar sabırla beklediğiniz için kendi adıma teşekkür ediyorum. Daha sonrasında beni kırmayan konuşmacıların her birine teşekkür ederim. Benimle olan konuşmacı arkadaşlara. Çünkü organizasyonda Sezai Hocam, ben ve sağ olsun Mehmet Emin Hocam oldukça zorlayıcı bir süreçti. Öğrenci arkadaşıma katılıyorum. Evet, belki duyurusu biraz gecikmiş olabilir. Fakat emin olunuz ki bütün mecralarda elimizden geldiğince duyurmaya çalıştık. Şimdi çok kısa, hiç vaktinizi almadan şöyle söyleyeceğim. Burada işimiz bilimdi, konumuz biyoçeşitlilikti, alanımız Türkiye'ydi, bakış açımız bütünsel, temelimiz bilimsel, odağımız teknoloji odaklı ama ekosistem öncelli ve emin olunuz ki 2 günde bitirilmeyecek bir çalıştaydı. Şimdi düşünün ki kocaman bir biyocoğrafyadasınız, inanılmaz bir zenginliğiniz var. Ben derslerimde şöyle söylüyorum, hani olur da bir dünya güzelliği verilmesi gerekirse bence Türkiye'ye dünya güzelliği verilirdi. Hani bu bir zenginlik ya, bu biyolojik bir güzellik ya, bence bu güzelliği kesinlikle Türkiye alırdı. Kıskanılası bir ülke olma konumunu burada kabul ediyorum. Evet, bütün dünya bizi bu konumda kıskanıyor olabilir. Ama nasıl ki bir dünya güzeline bu ünvan verildikten sonra o dünya güzeli yüzünü herhangi bir şeyle zedelemez. Herhangi bir şekilde bu güzelliğini bozmazsa aslında bizim de korumamız gereken bence öyle bir dünya güzeli. Bu dünya güzelliğinde bazı zaman hani söylüyoruz ya, sorunlara karşı strateji geliştirilmeli, işte şöyle yapılmalı, böyle yapılmalı, bunlar maalesef sözde kalıyor. Ama bütün konuşmacılarımın ortak söylediği şöyle bir şey vardı ki, bu ister yaban hayatı olsun, isterse elinize gelen herhangi bir tür olsun, yenilebilir olsun, yenilenebilir değil, yenilebilir bir tür olsun ya da isterse kaybolan bir tür olsun. Bütün hocalarımın söylediği ortak şey şuydu: Ekosistem zenginliğinin korunması lazım, ekosistem temelli, ekosistem odaklı çözümler bulunması lazım ve mutlaka projelerle desteklenmesi lazım. Dışarıda sohbet ederken çok sevdiğim hocalarımla konuşurken <laughs> dediler ki biz doğayı seviyoruz da nasıl seveceğimizi bir türlü bilmiyoruz. Bazılarımız yürüyerek, bazılarımız dokunarak ama bazılarımız gerçekten bu işi bilerek yapıyoruz. Bu işi bilerek yapanlara selam olsun ve bu işi keyifle bu hale getirenlere selam olsun.
Emin olunuz ki 2 günde bitmeyecek bir çalıştaydı ama sizin özverinizle harika bir çalıştay oldu. Hem kendi adıma, hem grubum adına, hem TÜBA adına çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için ve bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler, sağ olun. Benden sonra normalde Sezai Hoca'nın konuşması gerekiyordu ama ortada yok. O yüzden bir şey diyemiyorum. <laughs> Ve çok teşekkürler tekrar.